Nereye gidiyoruz? Yeni bir açılım sürecinin kodları nedir? Türkiye etkisi nedir? Bunu sorguluyoruz. Şimdi ikinci görsel ve başlıkta meclisteki o tokalaşmayı tabii ki hatırlatıyoruz. Değerli izleyicilerimiz ve sizlere ne olmuştu? Sabahında aslında DEM Parti ile ilgili de ve önceki günlerde çok sert açıklamalar yapan Bahçeli, örnek verdiğimizde vatandaşlıktan çıkartılsınlar dahi diyen Bahçeli gitmişti bir anda güler yüzle, tebessümle ellerini sıkmıştı DEM Parti eş genel başkanlarının ve DEM Partilerin yanında da Efkan Ala vardı. Onunla ilgili detayı bir sonraki başlıkta açacağım ama bakın sadece konuşan tabii gazeteciler değil, yorum getiren onlar değil. Onların görevi zaten bu ama Bülent Arınç. Şimdi Bülent Arınç dediğimiz zaman orada bir duruyoruz şu o zaman. Niye? Tamam, AK Parti'nin kurucularından ama bazen muhalif de gidiyor AK Parti'ye. Gidiyor işte İmamoğlu'nu ziyaret ediyor, başka çıkışlar yapıyor, AK Parti'yi yer yer eleştiriyor. Bu kez de artı gerçeğe konuşmuş ve özellikle bu tokalaşmaya dair konuşmuş Bülent Arınç. Diyor ki tokalaşmadan sonuç çıkmaz diyor. Yani bu iş öyle <coughs> el sıkmakla, el uzatmakla, gülümsemekle olmaz diyor. İnandırıcı bulmuyorum diyor. Evet, bu süreç başlatılmalı. Evet, bir fayda olabilir ama yumrukla, sıkılı yumrukla el sıkışılmaz diye manidar bir <laughs> mesaj veriyor.
Ya ne istiyor yani o da?
O zaman ne yapmak lazım?
El mi öpmesi gerekiyor yani, böyle saçmalık mı olur?
Şimdi Faruk Bey, Bahçeli elini uzattı. Evet, bunu hepimiz artık kabul ediyoruz değil mi? Ama hani elini uzatıp kolunu kaptırma meselesi vardır ya.
Ya Bülent, Bülent Bey onu istiyor.
Bahçeli elini uzattı ama kolunu kaptırır mı, geri alabilir mi? Ne diyorsunuz? Biraz da böyle manidar yaklaşalım istedik mevzuya.
Arınç kol istiyor.
Ee, bu konular e, birden kendiliğinden oldu demek mümkün değil.
Tabii.
Daha öncesinden bu günlerde oluşan olayları ilgili resmi kurumların çalışıp üzerindeki neticeyi siyasi erke rapor edip yeni bir yol haritasını belirledikleri kanaatindeyim. Gelişi güzel olmuş bir hareket olmadığı gün gibi ortada. Bununla ilgili alt başlık demokrasi midir, anayasa değişikliği midir, birçok şeyleri söylemek mümkündür. Bana göre işin kesiştiği önemli iki tane merkez vardır. Bu konular konuşulurken birincisi önümüzdeki süreçte çıkaracak, çıkarılacak muhtemel bir af konusunun taraflarının birçoğunu mutlu ve mesut edecek ama Türk milletini huzursuz edecek bir af çalışmalarının ayak sesleri olduğunu düşünüyorum. İkincisi de
Af diyorsunuz, af gelebilir.
ben bunu geçen hafta da söylemiştim, tekrar söylüyorum.
Evet.
Öbürünü, bunun dışındaki söylenenlerin birçoğu çok anlamlı değil. Yani e, sivil, demokratik bir anayasa oluşumunu arzu ettiklerini söylemek, bir barış e, havası oluşturduğunu söylemek, bunların hepsi toplumun gazını gidermek maksatlı ifadeler olarak görüyorum. İkincisi, bu sürecin eğer becerilir ise bir sonraki süreçte mümkünse Cumhur İttifakı'nın etkinliğini siyaseten devam ettirecek bir çözümün oluşturulması mümkün mü? Bu konuyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bu Tayyip Bey'in bir sonraki süreçte tekrar adaylığı olduğu gibi veya ittifakın netice alabileceği bir başka formülü ilk dört maddeyi değiştirmeme noktasında herkesin mutabakatı olduğuna göre bir başka maddeler üzerinde anlaşmalar olacağını düşünüyorum. Yani iki temel üzerinde. Bir, iktidarın siyaseten etkinliğinin süresinin devamı yönündeki arzu. İki, tarafların hukuktaki sıkıntılı olan dosyalardan birçoğunun H D P'nin, M H P'nin veya AK Parti'nin içerisindeki bir takım insanlara bulaşma ihtimali olan yürüyen bir takım davalarda herkes şimdiden tedbir alacak. Ama en belirleyici sebep nedir? Abdullah Öcalan'ı teslim eden irade e, bir anlaşmayla Türk hükümetine doksan dokuz yılında teslim etti. Öyle ip atmalar, asacağız demelerin her birinin bir karşılığı, bir anlamı olmadığı, teslim edenlerin sözünün gereğini yaptığı hep birlikte yaşadık. Ne konuşsak boş.
Hı hı.
E bugün o zaman e, Abdullah Öcalan yetmiş beşli yaşlara gelmiş. yirmi beş yıldır hapishanede yatıyor. Sağlık problemlerinin olduğu sıkça ifade ediliyor. Yarın bir gün oldu ki cezaevi içerisinde olağanüstü bir durum oldu. Orada öldü.
Hı hı.
Cezaevindeki ölüşüyle ilgili Türkiye içerisindeki sonraki süreçteki yaşanılacak kargaşa, kaos ve bunu referans göstererek ilerleyen süreçte memleket içerisindeki yapacakları sosyal ve siyasi hareketlerde hep kullanacakları bir durumdur. Bu sebeple mümkünse Öcalan merkezli konuşmalarının sebebi Öcalan'ı ev hapsi ne getirmeleriyle ilgili esas bir çalışmalarının olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında e, Bir de bazı davaların, geçen söylemiştim, müebbet davaların muhataplarının alacağı cezaların indirilmesi, hafifletilmesine dönük bir e, hukuki çalışmaların olduğu da iddialar içerisinde. Bunları düşündüğünüzde bu konuyla ilgili bir süreçte kimlerin faydalanması muhtemeldir önümüzdeki süreçte? Bunların söylediği gibi eğer anayasanın ilk dört maddesiyle ilgili asla ve katta bir değişikliğin olmayacağı, Numan Kurtulmuş aslında Bülent Arınç, Tayyip Bey ve benzerlerinin söyleyemediği düşünceleri söyleyerek halkı yokluyor ve hazırlıklı hale getirmek istiyor. Ama görülüyor ki bugünün şartlarında ilk dört maddeyi konuşmak ve bunların üzerinden derin siyasi propagandalar yapmak mümkün görünmüyor. O zaman ne olacak? Biraz önceki söylediğim iki hususa ilişkin çalışmalarının ayak sesleridir diye düşünüyorum.
Peki.
Efendim söylüyorlar. Her şeyi söylüyorlar. İşte anayasayı değiştireceğiz, demokrasiden yana, barış havası olacak.
Bu düşünenlere karşı siz ne düşünüyorsunuz?
Efendim?
Bu düşünenlere karşı siz ne düşünüyorsunuz? Onların düşüncelerini naklettiniz. Siz ne, ne, ne diyorsunuz mesela?
Ha, katılmadığımı söylüyorum.
Ha.
Yani bunların doğru bulmadığımı.
Ya çok eleştirir gibi değil ama. Yani anlattığı sürece ama.
Bir durum analizi yapıyor Faruk Bey.
Yani ama ben de
Evet.
Ee, şimdi tabii ki e, istiyor ki e, biraz önce kim söylemiş ise M H P Öcalan'ın elini sıkacak.
tasvip edip etmediğini anlamadım.
Buna inanmak mümkün mü ya?
Sıkacak mı?
Bunlar, bunları Fehmi Koru da söylese, bir başkası da söylese böyle bir şeyin pratikte gerçekleşmesi mümkün değil ki.
Fehmi Koru, evet.
Buna benzer konularla ilgili dönüp de bunun olabileceği olmayacağı ile ilgili yorum yapma ihtiyacı dahi duymuyorum.
E demliler, demlilerle
Ya bu mümkün değil. O, o bir stratejinin gereği bir el sıkışma. Süreci kendi belirliyor. Siz e, Devlet Bey'in bu politikaları belirlerken parti içerisindeki divanda oturup da bu konular içerisinde ne yapalım, önümüzdeki süreçte nasıl bir yol haritası belirleyelim dediğini mi zannediyorsunuz? Bunu olmadığını hepimiz biliyoruz.
hiçbir konuyu danışmıyor canım.
Yani daha ziyade M H P'nin M H P'nin bu zamana kadarki sürecinde sanki e, Milli Güvenlik Kurulu'nun siyaseten sözcüsü gibi ve onun hedeflediği e, rolü bir şekliyle bölünmez bütünlük üzerinden toplum içerisinde e, yapmanın ötesinde ilgilendiği bir başka şey yok ki.
Onu, onu, onu merak etmiyoruz tabii.
Bu konularla ilgili Kimlerle görüştüyse o yol haritasının gereğini yapmak üzere.
Ama burada bir yine izninizle şuna dikkat çekmek istiyorum.
Ya o yol haritasında mesela el sıkma olabilir mi?
Şuna dikkat çekmek istiyorum. Yani bir fikir ayrılığı hissettim burada. Az önce ilk başta tekrar bir hatırlatalım arkadaşlar. Tabii ki az önce Faruk Bey'in de söylediği gibi Fehmi Koru değil sadece, bu tarz yine tabandan da sesler geliyor. Gazeteciler de olabilecek ve olamayacak şeyleri yorumluyorlar. İlk başta, başta şöyle bir hatırlatma yaparsak, yani Bahçeli gidip hem el sıkışınca mecliste K J birde olduğu gibi ve görselinde olduğu gibi, şimdi bir de Öcalan'a çağrı yaptığı için açık açık ismini geçiriyor. Milliyetçi camianın temsilcisi olarak. Ramazan Bey dedi ki yani olmaz diyemiyorum. M H P'liler İmralı'daki APO ile görüşür mü? Bazı M H P'liler ya da M H P'deki temsilciler görüşür mü sorusuna olmaz diyemiyorum dediniz. Olur da demediniz ama olmaz diyemiyorum dediniz. Faruk Bey ise ya böyle bir ihtimali bile konuşmaya gerek yok dedi. Burada net bir fikir ayrılığınız var.
Ya ben şimdi tabii ki yani şimdi kendi fikrini anlayamadım.
Doğru mu anladım?
Peki Faruk Bey'in fikrini anlayamadım gibi. Mesela diyelim ki Öcalan'dan vazgeçtik.
Yani Ramazan Bey ayrı söylüyor, Faruk Bey ayrı söylüyor.
Öcalan'dan vazgeçtik. Öcalan'dan vazgeçtik. Mesela Demirtaş'ın elini sıkar mı? Eğer Demirtaş'ın elini sıkmayacaksa buradaki Demler'in elini niye sıktı?
Şimdi e, o zaman e, şöyle söylemek,
Demirtaş'ı Abdullah Öcalan'la eşitleyen bir M H P'den bahsediyorsun.
bakın Cumhur İttifakı'nın süreci konuşurken hep ismi zikreden, zikrettiği isim Öcalan, Demirtaş değil. Demirtaş'a ilişkin zaten bakış bugüne dair değil, epey zamandan beri bellidir. Öcalan'ın kendilerinin lehine propaganda yaptığı zaman kardeşiyle birlikte ne demişti Demirtaş? Seni seçtirmeyeceğiz, Cumhurbaşkanı yapmayacağız demişti. Yani o günden başlayan ayrılıklar, aykırılıklar gün gibi ortada. Hatta geçen bir programda söylemiştim. Bazen Cumhur İttifakı'nın ve Millet İttifakı'nın taraflarını eksik söylüyoruz. Sadece partiler üzerindeki bilinen isimleri zikrediyoruz. Oysa ki o yapının içerisinde çok net olarak, yani İmralı'ya, İmralı'nın sözüyle mi Kandil hareket ediyor, yoksa Demirtaş'ın sözüyle mi H D P kitlesi ne kadar hareket ediyor? Bununla ilgili ciddi bir analiz var mıdır bilemiyorum.
Peki.
Ama bu ayrılığın neticesinde Cumhur İttifakı özellikle Öcalan üzerinden söylemini devam ettirecek, vurgulayacak. Demirtaş'a zaten mesafeli olduğu ortada.